Hepinize merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video ile karşınızdayım. Abi bugün deli bir video ile karşınızdayım. Benden uzun zamandır herkesin istediği bir mod paketi vardı. Ve ben bunu ikiye çıkarttım. Orta bilgisayarlar için abi orta bir mod paketi. Düşük sistemler için düşük bir mod paketi. Çok güzel oldu. Bugün bunların tanıtımı yapacağım. Aslında tam olarak tanıtım olmayacak çünkü girip göstermeyeceğim. Bunu da hemen hatırlatayım. Optifine'ı mutlaka kurun. Bakın burada install deyin ve mods klasörüne atın. Mod nasıl kurulur bilmiyorsanız arkadaşlar araştırıp bulabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar eğer 450 abone olursak sizlere çok güzel bir map vereceğim. Bakın gerçekten çok beğeneceğiniz bir map. Yani gerçekten söyleyeyim. Çok güzel olmuş bir map. Bu videoda 50 like gelirse daha düşük sistemler için, bakın çok düşük sistemler için bir mod paketi yaparım. Yani hiç kasmaz ama modlu bir şekilde oynarsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.